Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bu cumartesi de Rabbime binlerce şükür ki bizleri sizlerle buluşturdu. Ama duamız ve en önemlisi de hayırda buluşturuyor olması. Hayırda buluşalım, hayrı konuşalım inşallah. Ama gündemi de takip ediyorsunuz. İnşallah hayırlı şeyler olsun duasıyla bugün gündemi bizden daha yakın takip eden, hatta takip ettiği gündemi ekranlardan bize yansıtan Betül Soysal Bozdoğan'la beraberiz. Betül kardeşimi ekranlardan tanıyorsunuz ama kısaca yine kendisine dönüp oldu ya hasbelkader, tanımayan biri olabilir.
Elbette. <laughs>
Kimdir Betül Hanım? Bize kısaca kendini şöyle tanıt desem kendi kelimelerinle.
Evet, evet. Gaziantep doğumluyum. 78 doğumlu. Aslında alanım sosyoloji. Fakat hakikaten ben kendimi bildim bileli diyeceğim. Medyayla bir şekilde iştigal etmiş birisiyim. Bu anlamda işte 16 yaşında radyo programı yapmaya başlamış. Sonrasında evlilik nedeniyle İstanbul'a, evet, Gaziantep'te yerel bir radyoda İmam Hatip Lisesi öğrencisiyken 2 senelik bir deneyimimiz olmuştu.
Ama bu radyo programı Antep'te başlıyor, Gaziantep'te başlıyor. Evet.
Ben tabii bilmiyordum ki o deneyim benim mesleki anlamda profesyonel işim olsun.
Peki oraya sevk eden neydi Betül'cüm? Yani her İmam Hatip'e giden ya da her liseyi bitiren gideyim de bir radyoda program yapayım demez.
Hı hı.
Altta besleyen bir şey mi vardı?
Elbette.
Evde devamlı radyo mu dinlenirdi?
Ya şöyle ki Mine ablacığım, yani çok sosyal bir ailenin içerisine doğdum. Annem ve babam siyasetin içerisinde çok aktif, teşkilatçı insanlar.
Onlara bir selam yollayalım.
Tabii ki sevgili anneciğime, babacığıma.
Anneye selam, babaya selam, Antep'e selam.
<laughs>
Annenin ismi neydi Betül?
Hanife Hanım.
Hanife, ay unuttum Hanife abla.
Evet.
Hanife ablam seninle çekim yapacaktım ama Antep'e gitmişsin ben geldiğimde. Neyse bir daha geldiğinde bir çekim yapalım inşallah.
Evet, ikisi de çok sosyaller ve dolayısıyla hani çocuklarla birlikte zaten götürülen bir mücadele vardı.
Maşallah.
80'ler, 90'lar, tabii ki sen de çok hakimsin bu konuya.
Tabii tabii. Heh. Tabii tabii işin içindeyiz.
Ve 90'larda biliyorsun özel televizyon ve radyolar çok aktif ve muhafazakar camiada da öyle bir heyecan var ki anlatılmaz, sadece yaşanır ve bilinir.
Ya yaşanır. Evet.
Dolayısıyla hak bildiğimiz mücadele sürecinde bu konuları toplumla paylaşmak, çözüm üretilmesi noktasında bir motivasyon oluşturmak için bizde de böyle bir gayret oluştu.
Hmm.
Ve işte 2 sene orada elhamdülillah Radyo Vahdet'te güzel bir yayın yaptık. Sonrasında evlilik nedeniyle İstanbul'a geldim. Ardından işte başörtüsü sorunu vesaire derken orada bir boşluk oldu ve o süreçte benim evliliğim, iki kızımın dünyaya gelişi, onların belli bir seviyeye gelmesi.
Hmm.
Ardından üniversite hayatı ve iş hayatı birbiriyle birlikte paralel gitti benim.
Tv Net, 24 TV, TRT Türk ve TRT Haber. 10 sene özel sektör, 10 senede kamu yayıncılığı olmak üzere profesyonel bir medya yayıncılığı söz konusu. Hali hazırda da TRT Haber'de pazar akşamları saat 10'da yayın yapmaktayız.
Ve izliyoruz efendim, değil mi?
Siyasi gündemi takip etmekteyiz.
İzlemiyorsanız izleyin. Gündemi Betül'den dinlemek çok bu naif sesinle o kargaşa, o efendim yürek dayanmayan haberleri dinlemek biraz rahatlatıyor.
Eyvallah.
Oraya değineceğiz zaten.
Eksik olma lütfen ablacığım. Bununla birlikte haftada 2 gün Diriliş Postası'nda yazıyorum. Köşe yazarlığı yapıyorum ve Medipol Üniversitesi'nde İletişim Bölümünde öğretim görevlisi olarak da evet, ayrıca da bir görevim var.
Medipol'ün hangi kampüsünde?
Kavacık'ta İletişim Fakültesi.
Ha, Anadolu'dasın. Anadolu yakası.
<laughs> Aynen. Bu şekilde faaliyetlerimiz var.
Maşallah, subhanallah. Rabbim daim eylesin. Bu arada hanım anne oluyor kendisi.
Çok teşekkür ederim.
Cici anne yani. Kızcağızı evli. Kızçesi evli onun maşallah.
Evet.
Bu arada da kitaplarım var Betül'üm. Onları söylemedik. Canım benim.
Evet, evet.
Çünkü ben Betül'le 2008 yılında o söylediği TV Net'te program yaptığında misafiriydim. Yıllar yıllar geçti. <laughs> Şimdi o benim kanalımda misafir.
Evet, evet.
O yüzden benim için özel biridir Betül kardeşim.
Hı hı.
Onun kitabının lansmanına da gitmiştik. Bu güzel isimlerin çoğu da vardı orada.
Tabii ki, tabii ki, evet.
Türkiye'nin Kadınları ama Yeni Türkiye'nin Kadınları çok özel bir kitaptı.
Evet, yeni Türkiye'nin kadınları.
Çok da güzel bir kitap, içi dolu dolu.
Eksik olma.
Şimdi ne yapıyoruz sevgili dostlar? Yorum yazıyorsunuz. Biliyorsunuz çok yorum yazana kitap gönderiyoruz. Yani bizde kura yok. Çok yorum yazana geliyor. Sonra Dayış var yine Betül'ün.
Evet.
Bunu da size göndereceğiz. Benim Esma ile annenin Fıtrat Yolculuğu da onlar da ekstradan gelecek ama şu an benim en çok önemsediğim Yeni Türkiye'nin Kadınları kitabı. Bol yorum yazın. İnşallah 3 taneyi size gönderelim sevgili dostlar. Kimler var burada? Hemen gözüme ilişen, benim de liseden komşum olan Şule Yüksel Şenler abla var. Hiçbiri birbirinin aynı değil ancak hepsi bir kimliği temsil ediyor.
Rahmet olsun kendisine. Hı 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 hı.
Ne kadar önemli değil mi?
Çok çok yani bu yeni Türkiye konseptinin en önemli ayağı kadınlar ve bu farklı kimlikten kadınlar acaba Türkiye'nin geleceği adına ne söylüyorlar? Yani bu önemliydi. Çıkış yolumuz burasıydı. Muhafazakar, mütedeyyin, dindar, işte beyaz Türk dediğimiz kesimden veya işte Alevi olur.
Kürt vardı, Türkücü vardı.
Tabii ki Kürt başta Roman mesela bir hanımefendi vardı. Yani Türkiye'nin o mozaiğini temsil eden her renkten kadına ulaştık ve mesleğinde zirveye ulaşmış, belli bir seviyede toplumu tanıyan, toplumun dertleriyle hemhal olmuş ve kendi taşıdığı kimlik üzerine konuşabilecek kadınlarla röportajlar yaptık. Bu anlamda iyi bir iş oldu diye düşünüyorum. Sümeyye Hanımefendi de ilk defa biyografisini bu kitapta anlattı.
Evet. Evet.
Sümeyye Erdoğan Hanımefendi. Bu özelliği de var ayrıca kitabın.
Bir de ilkleri ilk olması şu an bundan sonra çıktı. Mesela Nuriye Çakmak Çelik'in de var.
Evet.
Doğduğun Ev, röportaj kitapları bayağı var.
Hı hı.
Özlem Doğan'ın var mesela. Kendisiyle çekim yapmıştık ama Betül'ün kitabının Önemli olması, ilk olması ve sade kadınlar olması.
Evet, öyle.
O açıdan güzel bir çalışmaydı.
Eyvallah.
Rabbim daim eylesin.
Teşekkür ederim.
Asıl ben tabii muhabbete daldık. Ay tanışıyorduk, ediyorduk. Şu kadar muhabbet, şuydu buydu.
Evet.
Asıl soruyu sormayı unuttum.
Neydi o acaba?
Benim ilk sorum hayata düştüğün not. Seni 16 yaşında yollara düşüren, kalkıp bir radyo mikrofonunun başına geçiren, seni hayatta tutan, düştüğünde kaldıran, elbette ki kendi hayatına düştüğün bir notun, bir sözün, bir motivasyon gücün vardır.
Evet. Evet.
Nedir o söz?
Evet, çok güzel bir soru hakikaten. Enam Suresi 162. Ayet. Yani tüm ayetler birbirinden güzel. Fakat bu benim için adeta bir yol haritası ortaya koyuyor. Benim namazım, hayatım, ibadetlerim, yaşamım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir.
Amenna.
Ayeti kerimesi mealen söyledim. Bu benim için gerçekten çok önemli.
Muhteşem.
Motivasyon kaynağı.
Muhteşem. Peygamber Efendimizin duası. Esma Terapi'de biliyorsunuz dualar var sevgili dostlar. 99 esma ve 99 dua var. Yine sizlere göndereceğiz. Orada da hangi esmaya denk geldi o dua bilmiyorum ama ben şöyle yazmıştım Betül'cüm bu ayet için. Müslümanın anayasası. Müslümanın andı.
Çok güzel, çok güzel.
Yani sen de diyorsun ki hayatımın mihenk taşı.
Kesinlikle öyle.
Gerçekten de öyle bir ayet.
Kesinlikle öyle.
En'am 162 hepimizin ezberinde olması gereken gerçekten önemli bir motivasyon gücü.
Evet. Kesinlikle öyle.
Peki Betül Soysal Bozdoğan işte evlendi, çocuğa karıştı ama şu anki gündemde TRT Haber'de yaptığı gündemle gündemde. Peki siz o gündemi belirlerken bir medya mensubu olarak neye göre belirliyorsunuz? Biz o ekranda izlediğimiz gerçekten sanal gündemler mi, doğru gündemler mi? Bunları belirlemek kimlerin elinde? Şu an dünya gündemini kimler belirliyor? Çok uzun bir soru. Ben şöyle arkama yaslanıp seni dinleyeceğim. Biz bu gündemi neye göre belirledik ve siz neye göre belirliyorsunuz?
Evet.
Bu gündem nereye akıyor?
Çok önemli bir soru. Kesinlikle çok güzel bir soru. Şimdi ben şuradan başlayacağım. Senin hedef kitleni de düşünerek elbette Mine ablacığım. Öncelikle Müslümanın kendi gündemi olması gerekiyor. Hiçbir yapay veya suni gündemlere teslim olmadan o eylemde bulunacağı bir gündem. Yani bizim kendi kişisel yaşam tarzlarımızda hayatımızı inşa ederken gündemimizde hangi konular olmalı, hangi eylemler olmalı? Bunu önce bizim belirlememiz gerekiyor. Sonrasında evet bir medya gerçeği var ve görsel bir çağda yaşıyoruz. Bu anlamda o medyada inşa edilen gündemse çok bambaşka bir konu. Dünya gündemine baktığınız zaman özellikle işte global ölçekte uluslararası medyaya baktığınızda çok farklı bir perspektif var. Özellikle rızanın imalatı kavramını düşünürsek, mesela Chomsky'nin o kavramını düşünürsek, toplumları bir şeylere ikna etmek veya manipüle etmek için ortaya konulan gündemler var.
Hı hı.
Dezenformasyon içerikli gündemler var. İşgaller söz konusu, savaşlar söz konusu ama o işgallerden önce toplumların psikolojisini hazırlama noktasında hayata geçirilen yayınlar var. Ki bunu Evet, ki bunu en iyi mesela Irak'ın işgali öncesinde gördük, değil mi?
Algı operasyonu mu diyoruz biz ona?
İşte Arap Baharı denilen bir kavram, onun üzerinden yapılan şeyleri gördük ve şimdi de mesela Gazze üzerinden bir medya gündemi var ki aslında çok şeyi örtmeye çalışıyor. Yani uluslararası medya, konvansiyonel medyaya baktığımız zaman, geleneksel medyaya bir şeyleri örtmeye ve İsrail'in politikaları için neden üretmeye dönük bir icraat görüyoruz. Şimdi gelelim Türkiye'ye. Türkiye ölçeğinde ise gündem belirlerken bizim işimizi eğer özelde soruyorsan, elbette TRT dediğimiz zaman kamu yayıncılığında biz haber kısmındayız.
Hı hı.
Protokol haberciliği ilk sıradadır.
Hı.
Yani o günün mesela işte yayın yapacağız. O gün ne olmuş? Cumhurbaşkanı ne yapmış?
Hı hı.
Bakanlar ne yapmış? Vesaire. Protokol haberciliği diyoruz buna. İşte muhalif liderler neler yapmışlar?
Hı.
Onları aktarıyoruz. Bunlarla birlikte işte dış haber, yurt haber vesaire bunları işte sıralaması var. Bir olay olmuşsa son dakika gelişmesi o her şeyin önüne geçebiliyor. Habercilik hem keyifli bir iş ama aynı zamanda bir adanmışlık da istiyor. Zor da bir iş.
Mesela kadın olarak seni zorluyor mu? Bir de ben biliyorum ki sen çok naif birisin. Yani haberi sunarken arkasında ağlayıp sonra gözünü silip devam ettiğin olmuş mudur bilemiyorum.
Ya şöyle, evet naif bir yapım var fakat işte öyle olmuyor açıkçası.
Hmm.
Tabii ki hani duygu olduğu zaman, inanç olduğu zaman veyahut da işte böyle bir soykırım haberi yaparken çok zorlandığımız zamanlar oluyor. O ayrı bir şey fakat daha çok duyguları bir kenarda bırakarak düşünce ve fikir noktasında bir eylem ortaya koymaya çalışıyorsunuz orada.
Hmm.
Gazete yazarlığı noktasında çok farklı. Tabii orada gündemi siz kendiniz belirliyorsunuz.
O farklı tabii tabii.
Orada daha çok tabii ki şimdi köşe yazarlığında tamamen gündeminizi siz belirliyorsunuz ve benim alanım siyasi gündem olduğu için daha çok mesela sosyal hayatın içerisinde veya siyaset konularında veya dünyadaki gelişmeler noktasında ihtiyaç ne?
Ama orada ekrana görünüyorsun o açıdan.
Halk mesela hangi konuyu merak ediyor ve yorum olarak bizden neyi bekliyor?
Hmm.
Örneğin işte mesela
Gündemi halk mı belirliyor peki?
yani beklentiyi koklamak gerekiyor. Mesela örnek verelim.
Hmm.
7 Ekim.
Bütün televizyon kanalları öyle yapıyor mudur?
Şöyle bunu televizyon kanalları için söylemedim.
Hmm.
Yani tabii onların mesela 9 kuşağı da bu şekilde belirleniyor aslında.
Hı hı hı.
<coughs> Son gelişmelere bakılıyor.
ve onların yorumlanması. Köşe yazarlığı farklı bir şey. Biraz onun altını çizmek istedim. Köşe yazarlığında mesela bir 7 Ekim operasyonu değil mi? Aksa Tufan operasyonu gerçekleşti.
Hı hı.
Halk çok fazla merak içerisinde. Bu Kassam Tugayları'nın kendi özne olarak belirledikleri bir hareket miydi yoksa İsrail'in manipülasyonuyla yapılmış bir hareket miydi? Mesela o dönem yazmış olduğum yazı, <coughs> affedersiniz, El Cezire tarafından da mesela haberleştirilmişti. Dolayısıyla burada ihtiyaca binaen gündemi siz belirlemiş oluyorsunuz.
O zaman sevgili dostlar, gündemi biz belirliyorsak biz daha duyarlı olmamız gerekiyor halk olarak. Hep söylüyorum, sosyolog kendisi benim gibi, ben de sosyoloji çıkışlıyım. Ve sosyolojide şöyle bir olay vardır. Devlet devrim yapmaz. Devlet aslında milletin yaptığı devrime dahil olur. Devrimi millet yapar. <coughs> İşte Fransız devrimine baktığınızda devlet mi yaptı devrimi? Orada bir millet yaptı. O yüzden bizim devrim yapmamız gerekiyor. Yapacaksak, bir devrim yapılacaksa şayet.
Çok önemli bir şey. Mesela burada şu katkıyı sunabilirim.
Ha.
Sivil toplum faaliyetleri.
Çok önemli.
Yani senin de mesela Mine ablacığım bir aktivist yönün vardır.
Ha. Tabii ki olmalı da zaten.
Aktivist ruhun vardır. Hepimiz bunu korumaya çalışıyoruz.
Hı.
Bu anlamda sivil toplum bir eylem ortaya koyacak.
Hı.
Medya bunu haberleştirecek. Siyaset mekanizması da diyecek ki evet, böyle bir şeye ihtiyaç var mı yok mu bunu tartışalım ve buna göre politika üretelim. O yüzden çıkış noktası halk ve sivil toplum.
Halk. Ama ne diyoruz biz? Her şeyi devletten bekliyoruz. Devlet niye Gazze'ye şöyle yapmadı, asker göndermedi, İHA'lar gitmedi, ay feryat figan. Sevgili halk, sevgili güzel kardeşim. Bugün gelirken A101'in önünden geçtim.
Hı hı.
Dedim ki ya protesto ediyoruz, dur bakayım bu ne satıyor, ne oldu? Gerçekten afişte boykot ürünlerinin indirimini reklam yapmış koymuş.
Hı hı.
Şimdi bu olmamalı. Bunu ben anca galeyana getirebilirim tabiri caizse. Yani ben almazsam satmayacak.
Tabii.
Devlet ne yapsın?
Hı hı.
Her şeyi devletten beklememe gibi benim çok önemli bir bakış açım var.
Kesinlikle. Bunu korumak lazım. Bu duyguyu, bu ruhu korumak lazım. Sivil toplum en önemli bence toplumsal güç.
Tabii ki. Sivil inisiyatif diyoruz çünkü. O inisiyatifi harekete geçirecek halk, gündemi kendi belirlediğini bir gazeteciden duymak çok daha iyi oluyor.
Kesinlikle öyle.
Bir bakıyoruz ki bize ne dayatılırsa ona amenna.
Yok öyle.
Yani gündüz kuşağındaki programlar mesela.
Evet, facia mesela.
Ya ayağa kalkasım geliyor. Yani kalkıp protesto yapıp tek başıma da olsa yapıyorum ama böyle halkı bağıra bağıra söyleyesim geliyor.
Facia. Evet. İşte mesela bunun için bir toplumsal hareket olması lazım. İmza kampanyası da olabilir, pek çok şey olabilir değil mi?
Evet, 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 evet.
İşte her şeyi siz iktidara havale ederseniz burada bir zaaf ortaya çıkmış oluyor.
Olmaz değil mi? Hı hı.
Halk olarak bizim taleplerimizi ifade etmemiz gerekiyor.
Hem de güzel, en güzel şekliyle.
Evet.
Şimdi sen geleneksel medyayı da biliyorsun, oradan da geldin.
Hı hı.
Tabii yeni akım medyanın da içindesin doğal olarak.
Tabii.
Kaçınılmaz bir şey.
Evet.
Her ikisini değerlendirdiğinde Bir gazeteci olarak hangisi daha zevkliydi? Ben şimdi yeni akım medyada çok bulunmuyordum. Ha, diyeceksin ki YouTube'da ne yapıyorsun?
Hı hı.
Ya ben gazeteciyim, bildiğin alaylı bir gazeteciydim.
Hı hı.
17 yıl yaptım. O çok daha zevkliydi benim için. Yeni akımı çok biliyorum diyemem. Ama sen nasıl bakıyorsun? Daha hala içindesin çünkü.
Şu, hali hazırda da evet, konvansiyonel geleneksel medyanın da içindeyim. Televizyon faaliyetleri, işte gazete, hepsinin mecrası aslında çok ayrı ama tabii televizyonun gücü hali hazırda çok geçerli.
Hangisi çok etkili mesela? Bir de sosyal medya dediğimiz akım var ya, o dijital medya.
Bir de dijital medya da tabii çok aktif fakat hani bir kıyaslama yaptığımız zaman tabiri caizse diyeceğim. Mesela McLuhan'ın bir televizyon teorisi vardır. Çok öngörülü bir makaleydi. 1950'lerde yazılmış. Global köyden bahsediyor.
Hmm.
Televizyonun dünyayı global köye çevirdiğinden. Ve televizyonun hala modası geçmiş değil. Her ne kadar yeni nesil mesela televizyon çok izlemese de son dakika bir gelişmesi olduğunda veya çok çok önemli bir mesele olduğunda herkes dönüp yine mesela güvenilirliği en yüksek kanal olarak TRT'yi açıyor.
Hı hı. Hmm.
Bu noktadan baktığınız zaman TRT önemli bir alan, önemli bir görevi ifa ediyor. Fakat özellikle gençlik mevzu bahisse, çocuklarımız mevzu bahisse işte o zaman dijital medya devreye giriyor.
Hı hı. Hmm.
Onların elinde telefon, hepsinin değil mi?
Evet.
Akıllı telefon. Yani benim açımdan bana sordun, bana özel.
Evet.
Televizyon evet benim için önemli. Çünkü 20 senedir orada faaliyet gösteriyorum.
Evet.
Fakat tabii orada çok farklı süzgeçler var.
Hmm.
Oranın bir sorumluluğu var. Devlet kanalı, kamu yayıncılığı da olduğu için öyle her ağzına geleni tabiri caizse ya da her düşündüğümü söyleyebileceğim bir alan değil.
Ama o yüzden tercih ediyoruz ya.
Oranın
Yaşasın TRT diyoruz.
ama işte bir gazeteci olarak ben de tabii içimde çok şey biriktirdiğim için de dolayısıyla mesela köşe yazıları benim için bir rahatlama alanı, bir çıkış noktası.
Ha, zorluyor tabii. Ha, tamam.
Evet, ben burada özgürce fikrimi koyabilirim, başlığımı koyabilirim, duygularımı, düşüncelerimi ifade edebilirim diyebileceğim bir alan.
Hmm. Doğru, doğru.
Dolayısıyla hepsinin işlevi farklı. Sosyal medya, dijital medyada hani bunu sen de yaşıyorsun Mine ablacığım.
Hı hı.
Orada da etkileşimler çok anlık olduğu için o da farklı bir duygu yaşatıyor, değil mi?
Çok, evet, çok. Yani bayağı genç arkadaşım var. Bu vesileyle genç kalıyorum efendim.
Evet.
Sizlere sevgili genç kardeşlerim teşekkür ediyorum.
Evet.
Beni gençleştiriyorsunuz. Bir de şey var Betül'cüm. Şimdi evet medyada böyle bir popülerlik var.
Hı hı. Evet.
Ama bu popülerliğin dışında da kalıcı olmanın mutlaka sırrı vardır.
Hı hı.
Nedir bu?
Ben şöyle düşünüyorum. Şimdi tabii iletişimci olarak da üniversitedeki talebelerimizde de çok gözde bir meslek, cazibe merkezi.
Popüler bir meslek.
Fakat tabii ki burada var olurken Oturtturmuş olduğunuz kimlik ve kişiliğe sonuna kadar sahip çıkma noktasında, buraya yatırım yapma noktasında çok özverili davranmanız gerekiyor. Ben genç arkadaşlarıma da söylüyorum. Eğer bu alanda var olmak istiyorsanız, ki sen de mesela o kategoride bir insansın Mine ablacığım, hep gelişmek, hep gelişmek, hep okumak, hep kendine yatırım yapmak.
Hmm.
Yani beynimize, düşünce dünyamıza yatırım yapmak.
Evet. Hı hı.
Bu anlamda bizi besleyen hangi kaynaklarsa, yani ilahi kitaplardan tutun da işte güncel kaynaklara varana dek sürekli kendimizi beslemek veya işte profesyonel noktada okullar okumak, sertifikalar almak, yabancı diller öğrenmek, değil mi?
Aa, evet.
Önemlidir network ağı oluşturmak.
Evet, çok önemli.
Bu da çok önemlidir gazetecilikte.
Hı hı.
Eskiden derlerdi ki hani başarılı olmanız telefon defterinizin kalınlığıyla alakalı derlerdi.
Çok önemli.
Şimdi tabii ki işte şu telefonlarda hemen listelere bakıyoruz. Acaba kaç kişi var telefonumuzda?
Ama yine ben tavsiye ediyorum arkadaşlar, bu telefonlara çok güvenmeyin. Akıllı olduğuna da hiç itibar etmeyin. Suya düşer, hepsi gider. O yüzden siz benim gibi gelenekçi olun, yazın.
Evet.
Mutlaka bir telefon rehberiniz olsun.
Evet, yani dolayısıyla işte tüm bunların hepsi network ağından tutun da kendinize yapmış olduğunuz işte o yatırımlar, meslekler, şunlar, bunlar, okuduğunuz okullar, çevreniz, okuduğunuz kitaplar, bunların hepsi işte sosyal sermaye.
Hmm. Hmm.
Anneniz, babanız, aileniz, doğduğunuz ev, bunların hepsi çok önemli ve sizi siz yapan unsurlar. Bu dinamikleri diri tutabilirsek o noktada bir şeyler üretebiliriz zannediyorum.
Evet, kalıcılık sağlayabiliriz ama bir de ben bir şey eklemek isterim Betül kardeşime.
Lütfen.
Bir de davanız olacak, derdiniz olacak kardeşim.
Evet, evet.
Davanız, derdiniz yoksa kalıcı olmanız da çok ehemmiyet götüren bir şey değil yani.
Ya şöyle, o çok sığ kalır.
O dert olmalı biraz.
Yani şöyle, sadece kariyer için, sadece o seküler anlamdaki o başarı için uğraşıyorsak,
Hı. Aynen. Ya.
yani bu çok bir şey ifade etmiyor bence.
Evet.
Çok bir şey ifade etmiyor. Ama bunun zeminine bir dava bilinci koyuyorsak, bir Allah rızasını kazanma bilinci koyabiliyorsak, işte o zaman hem bu dünyayı kazanırız hem öbür dünyayı kazanırız.
Tabii. Muhteşem bir şey oluyor.
İşte o zaman muhteşem olur ve o zaman işte faydalı insan olmak ve ahseni takvim olma noktasında, değil mi?
Muhteşem. Tabii. Hmm. Hmm, eyvallah.
Bir yol ve mesafe kat edebiliyorsak ne mutlu.
Eyvallah. Peki diyelim ki ahseni takvim olma yolunda gayretimiz, çabamız var. Programın sonuna doğru geldik. Siz yorumları yazın, kitaplar gelecek. Peki Betül Soysal Bozdoğan bu ahseni takvim olma noktasında, derdi olma noktasında neleri değiştirmek ister hayatta ve bunun için neler yapar?
Neleri değiştirmek ister? Evet, bu da yine çok güzel bir soru, çok temel bir soru diye düşündüm şimdi. Mine ablacığım. Şöyle, dualarımız zaten bir şeyleri değiştirmek içindir, değil mi?
Aynen öyle.
Dualarımız da kaderimizin bir parçasıdır.
Dolayısıyla ben şöyle demeyeceğim, her şey olduğu gibi kalsın, bu benim kaderim gibi bir şey söylemeyeceğim. Zaten biz,
Bu zaten isyan değil. Bu değişim bir isyan değil aslında. Bu bir dönüşüm. Bu dönüşüm için ne yapıyorsun aslında soru.
evet, hayat, evet, mesela bunu yine kendi perspektifimden şöyle değerlendirebilirim. Zaten bunun için uğraşıyoruz. Zaten bunun için ömrümüzü vakfetmişiz diye düşünüyorum naçizane. Herhalde dünya sistemini değiştirme noktasında, hak ve adalet noktasında çok daha iyi bir sistemin kurulması açısından bir değişim ve dönüşüm isterdim. Böyle bir özlemin içerisindeyim. Hak kitabı çerçevesinde inşa edilmiş bir global dünya sistemi isterdim herhalde diye düşünüyorum.
Ay muhteşem bir artık istek. Bu değişim için hep beraber çalışmak lazım.
Değil mi?
Neler yapalım? Sen neler yapıyorsun? Evet, çok büyük, geniş.
Mesela bu çekim de sanırım böyle bir amaç için olsa gerek, değil mi?
Eyvallah, aynen öyle. O değişimin bir parçası. Belki tuğla olamasak bile bir miskal tuzu olsak nurun ala nur.
Ya ya ya. Evet.
Derdimiz, gayemiz o.
Kim ne yapabiliyorsa, donanımlarımız, kendi kabiliyetimiz çerçevesinde ne yapabiliyorsak Rabbimiz bizden bunu bekliyor.
Tabii ki.
Daha fazlasını değil.
Hı hı. Değil.
Biz ne yapabiliyoruz?
Evet.
Değil mi? Olanaklarımız çerçevesinde. Dolayısıyla aslında dinimizi yaşamak çok kolay.
Hem de nasıl.
Evet.
O yola bir girsek, o yolun lezzetini ve tadını bir alsak ama girmeden hep bizi korkuttukları için ya çok zor, şunu yapmak çok zor, başörtülü iş yapamazsınız, şununla şunu yapamazsınız, bununla bunu yapamazsınız.
Hı hı.
İşte bir başörtülü haber spikeri hem de kamuda çalışan ve çok başarılı bir haberci Betül Soysal Bozdoğan kardeşim.
Teşekkür ediyorum.
Kendisiyle her zaman için gurur duymuşumdur. Allah razı olsun.
Var olun.
Yolunu, bahtını her daim açık eylesin inşallah.
Çok teşekkürler.
Son olarak söylemek istediklerim var mı Betül'cüm? Programı ufak ufak toparlayalım.
Hı hı.
Diyoruz ki ya hocam kanal sizin, istediğiniz gibi konuşun. Senin demin söylediğin gibi kurumsal bir şey yok. İsim söyle, reklam yap, her şeyi yap.
Evet.
Niye bunu bu kadar kısa kesiyorsun? Çünkü diyorum ki damakta tat kalsın, siz devamlı takipte kalın.
Evet, sohbet su gibi akıp geçti. Ben mesela şu cümleleri çok severim ve zorluk anında zaman zaman aklıma gelir. Onu hediye edebilirim izleyicilerimize. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Tüm izleyicilerimize sevgi ve muhabbetlerimi gönderiyorum, hürmetlerimi gönderiyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz Betül'cüm. Sevgili dostlar, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Siz de yorum yazdığınızda Betül'ün şu çok önemsediğim kitabı Yeni Türkiye'nin Kadınları, mutlaka kim bunlar tanımanız gerekiyor. Çoğu da tanıdığınız aslında bildiğiniz isimler ama hayat biyografileri ilginç.
Evet.
Onları duyun.
Eyvallah.
Kendi hayatınızın yol haritasını belirlerken bu noktada size rehberlik edecek. Ve DAEŞ çok önemli bir konu. Bunu da Betül'ün kaleminden sizlere hediye edeceğiz.
Ve senin çok güzel kitapların.
Ve tabii ki benim pembişleri de size hediye edeceğiz. Esma Terapi ve Annenin Fıtrat Yolculuğu. Ve sizin adınıza ben bunları şimdilik Betül'e hediye ediyorum ama sizinkiler hazır.
Çok teşekkür ediyorum.
Ne diyoruz?
Yorumu bol yazana kitaplar bol tarafından geliyor. Haftaya cumartesi. Nerede, nasıl, kiminle bilemiyorum. Ama duam ve niyazım o ki hayırda buluşalım inşallah. O zaman cumartesiye kadar hoşça bakın zatınıza, davanızdan başka bir şey takmayın kafanıza. Görüşürüz.